Dostlar selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte piyasada üç yüz elli ila dört yüz lira bandındaki bu gümrük malı tabirli şarjlı matkabı inceleyeceğiz. Evet dostlar, inceleme kısmıma geçmeden önce biraz bir şeyler anlatacağım sizlere. Ne anlatacaksın abi diyeceksiniz. Ben bu matkabı dün, bir ay önce ve benzeri yakın zamanda almadım. Ben bunu tam bir yıl veya daha da uzun bir süre önce aldım. Şimdi diyeceksiniz ki bir yıl önce aldığım bu matkabı niye inceliyorsun diyebilirsiniz. Haklısınız. Bunu bugün, yani bir yıl veya bir buçuk yıl sonra incelememin sebebi, bu matkap siz aldığınızda bir hafta, iki hafta, beş hafta, on hafta gidecek bir matkap değil. Bu matkabı aldığınızda belki iki yıl, belki dört yıl, belki de beş yıl kullanacaksınız bazılarınız. Belli olmaz. Bunu ne kadar az kullanırsanız o kadar uzun gider. Ne kadar hor kullanırsanız o kadar kısa süreli bozulma yaşarsınız. Ben açıkçası bayağı hor kullanmış olabilirim bunu. Bataryalarını zaten eski videolarımda ne kadar hor kullandığımı sizler daha iyi biliyorsunuz. Neler yapmadık, neler bunlarla. O kadar ısınmıştı ki patlayacaktı. Her neyse, zaten şunun pillerini de değiştirmiştim sizlerle birlikte. Bu ölmüştü iyice pilleri. Her neyse, devam edelim. Bir yıl, iki yıl önce aldığımız matkabı bugün incelememin sebebi de az önce dediğim gibi, ya bir yıl veya iki yıl geçtikten sonra bu matkabın performansı ne olacak, pilleri ne kadar gidecek veya kalın uçlarla zor ağaçları rahatlıkla delebilecek mi, vida atma şeyi nasıl, en basitinden şu içerisindeki dişli takımı dağılır mı, zorlarsak ne olur, İleri geri tuşu çalışır mı bir yıl sonra veya vitesi iyi işler mi, motoru yanar mı, motorunun buradaki kömürleri biter mi? Bu arada bunda kömürlü motor var. Veya kendi dış iskeletine bir şey olur mu? Bakın dış iskeletinde şu an hiçbir şey yok. Bakın halen aynı şekilde çalışıyor. Yani hiçbir değişim yok. Diyeceksin hiç kullanmadın mı? Bunu nasıl oluyor böyle? Hiç kullanmadım değil. Zaten benim çok hor kullandığımı, bakın elimden aşınmış. O kadar kullanmışım ki aşınmış resmen. Şöyle netleyeyim. Aşınmış ve en kötü yanı da yirmi dört volt gösteriyor. İlerleyen sürelerde zaten bunun yirmi dört volt olmadığını hem bataryanın içerisini açarak hem de ölçü aletiyle ölçerek göstereceğim sizlere. Şarjlı matkabımın içerisini tamamen dağıtmayacağım. Çünkü şu an bununla uğraşacak zamanım yok. Umarım bir gün ileride bozulursa sizinle beraber tamir ederiz. Şu seri D C D yetmiş, yani yedi yüz yetmiş altıymış. C iki <laughs> ters okuyorduk. C iki serisi bir şeymiş bu da. Şöyle sizlere net göstereyim. Bakın iki yıldır kullanıyorum ben.
Bu şekilde dostlar, dediğim gibi bugün açmamın sebebi ilerleyen süreçlerde acaba bizlere bozukluk verir mi yoksa aynı performansla devam eder mi? Bunu ölçmek için açtım. Zaten bununla çok büyük bir performanslar beklemenize gerek yok. Çünkü yani ne bu? Diyeceksin abi bu kaç liralık? üç yüz dört yüz liralık bir ürün arkadaşlar. Bununla yani çok büyük performanslar bence biraz beklemeyin açıkçası. Buna üç yüz lira vermişsiniz. Gideceksiniz zaten kendi hobi amaçlarınızı da yapacaksınız. Veya inşaata götürüp ufak tefek işlerinizi yapacaksınız. Zaten bununla kocaman kalın bir betonu delmenizi sizlerden beklemiyor kimse. Ki bunun işi değil açıkçası yani kalın bir betonu delmek. Bu tarz işleri gidersiniz hiltinizle yaparsınız veya farklı bir delme matkabıyla yapabilirsiniz. Bunun işi nedir? Vida sıkar, ağaç deler, sonra ufak tuğla deler. Bakın bu tuğla, zaten tuğlayı nasıl deldiğini göreceksiniz. Sıva da biraz zorlanacak. Tuğlayı, tuğlayı rahatlıkla delecektir diye düşünüyorum ki öyle olacak. Ve delebildiğim en kalın ve en sert ağacı deleceğim. En kalın ucla, bakın şu kadar kalın bir ucu var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu kalın ucla delmeyi deneyeceğim. Neyse çok uzatmıyorum dostlar. Geçelim test aşamamıza. Ek olarak kutu içerisinde diyeceksiniz ki abi vida mida bir şeyler çıkmıyor mu diyeceksiniz. Ben kendi şu şekilde matkap uç kutumu koymuştum. İçerisinden bir şey çıktı mı hatırlamıyorum ama ben kendi matkap ucumu daha önceden koydum içerisine. Diyeceksin ne temiz kutu bir de yani. Bir yıl olmuş hiç mi pisletmedin? Sildim. Şurada parlıyor zaten ıslaklıkla. Görüyorsunuzdur muhtemelen. Ben bunu ıslak mendille videoyu çekmeden önce sildim. Hadi gelin bataryasının içerisini sökelim. dört tane vidası var zaten. Bir. Tutturamadım. Bakın. Yani bunun yirmi dört volt olma imkanı var mı? Siz düşünün. Bildiğin üç tane üç nokta yedi voltluk pil var içerisinde. Bakın üç nokta yedi volt bin beş yüz miliamperlik bir pil var. Şurada bir ısıtıcısı var. Şöyle çıkartayım görün. İşinde pili de bu şekilde dostlar için. Yani düşünün üç nokta yedi, üç nokta yedi, üç nokta yedi yani siz düşünün dostlar <laughs> on iki volt bile değil yani. Bu şekilde bu da. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecektir ki abi belki içerisine yükselteç koydular ya. Ya olamaz mı diyeceksiniz. Bakın D C voltaj konumunu aldım. Şimdi kutuplarından ölçeceğim. Bakın. Şöyle düz takalım da eksi göstermesin. Al. Bir kutbunu şuraya taktım. Diğerini de takıyorum. Kaç volt diyor? on iki nokta otuz üç diyor arkadaşlar. on iki nokta otuz üç.
Yani yalan hurda yok. Şöyle <laughs> göstereyim. on iki nokta otuz üç voltu gösteriyor. Şöyle çektiğimde sıfır, taktığımda on iki otuz üç. Yani bu yirmi dört volt falan bunlar yalan yani. Bunlara inanmayın. Ha, ek olarak şurada bir şarj göstergesi var. Yani bu da iyi. üç kademe şu an tamamen dolu gösteriyor şarjı. Evet, şarj aletini aldım. Şarj aletinin en güzel yanı şu dostlar. Şimdi bunu takalım. Sizler daha rahat anlayacaksınız. Bunu biraz kullandım. Muhtemelen şarjı e, azalmıştır. Kırmızı ışık yanacaktır. Bakın şu an yeşil ışık yanıyor. Şarja takıyorum. Kırmızı ışık yandı. Yani dolma süresinde kırmızı ışık yanıyor. Pilinizin şarjı tamamen dolunca içerisindeki R G B L E D yeşile dönüyor. Bakın döndü hatta, çünkü şarjı neredeyse tamamen doluydu. Bunu da sizlerle görmüş olduk. İçerisine muhtemelen bir tane şarj kesici bir devre yerleştirmişlerdir. Basit. Ha, istiyorsanız bunun da içini sökeyim. Bunu da... Gelin bunu da sökelim içini dostlar. Zaten dört tane vidaya tabi. Bakın. Şu tamamen sökülmemiş herhalde. Niye çıkmıyor? Hı. İşte bakın içi de bu. Yani öyle çok büyük pofuduk pofuduk devre yok yani. İçerisinde bir tane kesici devresi var. Otomatik burada on iki volt olunca buradaki şarj direkt kesiyor. Burada R G B L E D var. R G B yazıyor. R ile G yazıyor. Yani kırmızı yeşil olarak gösteriyor. Şöyle yaklaştırayım sizlere de detaylıca. Yani şurada üçüncü bir giriş. Bakın şu şarj girişidir. Bu da kullandığımız artı hattıdır sanırsam. Bakın bu şekilde içerisindeki devrede. Yani başka ekstrası yok açıkçası. iki yüz yirmi geliyor. Buradan on iki volta çeviriyor. Burada pilimizi şarj ediyor. Bu yani bunun içerisinde. Evet, ekstra şöyle bir şey var. Bunu duvara sabitleyebiliyorsunuz. Şurada iki tane sabitleme yeri var. Vidayı delip kırt diye duvara sabitleyip sürekli sabit iş yaptığınızda sürekli oraya buraya götürmüyorsunuz. Rahatlıkla da şarj edebiliyorsunuz. Şurada duvar gözüküyorsa inşallah gözüküyor. Çok üstte kalıyor da şu şekilde sabitleyebilirsiniz. Bu da artı bir yan. Yani şuradaki değerleri oku abi neler var diyeceksiniz ama yani bunu yirmi dört volt çıkış olmadığını sizler de biliyorsunuz. E zaten şurada yirmi dört volt olmayınca, çıkış olmayınca diğer bilgilerin de doğru olduğunu açıkçası düşünmüyorum. O yüzden şimdi bunu test aşamamıza geçelim. Şimdi matkaba bulabildiğim en kalın ucu takacağım açıkçası. Ağaç ucunu. Bakın bu bile zor giriyor neredeyse.
Bulabildiğim en kalın ağaç ucunu taktım matkaba. Bakalım bunun da performansı ne olacak? Şimdi diyeceksin abi bulabildiğin en böyle yumuşak ağacı buldun diyeceksiniz de bu bizler burada pelit ağacı deriz. Sizler ne dersiniz bilmiyorum ama bu kuruyunca buna çivi işlemez. Hiçbir şey işletemezsiniz. Yaramazsınız bile bunu. Şu an bu kuru vaziyette gibi. Bir de budak olan yerden bakın şurada budak var. Şuradan deleceğim bakalım performansı nasıl. Evet bakalım. Vidalamaydaymış. Şimdi delme ucunu aldım. Başlıyorum. Geldi. Oh, bir buçuk dakikaya deldi. Sonuna doğru budak olduğu için bayağı yordu ama deldi yani. Bakın. Bulabildiğim en sert ağacı ve en kalın ucla yaklaşık bir buçuk dakikaya deldi. Ben şimdi şarjının ne kadar gittiğini merak ediyorum. Bakalım. Halen üç diş şarjı var. Yani çok zorlandı. Gerçekten artık titremeye başladı. Elim değil de makine gerçekten titremeye başladı böyle. Ağız e, yalpa yapmaya başladı ve titredi. Budağın tam şu çaprazından deldim. Şuradan delsem delmezdi muhtemelen. İleriden bir tane daha delik açalım. Bakın hatta ters taraftan açayım. Budak olmayan yerden. Bunu hızlandıracağım zaten. Bakalım tam açıyı bulduk mu kamerada? Bulmuşuz.
Bunu da yaklaşık kaç saniyeye? Bunu da bir buçuk dakikaya deldi. Budak mudak fark etmiyor. Bir de ağız biraz kör olabilir. Bunu da katalım. Ve halen şarjını merak edebiliriz. Bakalım şarjı yine üç diş gösteriyor. Umarım doğru gösteriyorsundur. Evet dostlar, buna takacağım ağız şu an. Şöyle göstereyim, zaten bu işten anlayan arkadaşlar anlamışlardır ne ağzı olduğunu. Şu an ben darbeli matkabın ağzını buna takacağım. Neden darbeli matkap ağzı takacağımı sorarsanız bu matkabı gerçekten bu videoda zorlayabildiğim kadar zorlamaya çalışıyorum. Şimdi diyeceksin sen onu oraya tutturamazsın. Tam orada üç tane uç var. Ona denk gelmeyecek şuralara. Yalpalama yapacak. Onu ayarlayacağım. Bakın çok da yalpalama yapmıyor açıkçası. Yine delmemiz için ideal olacaktır. Burada darbeli ucunu alıyorum. Darbeli ucla şurada iki tane delik açacağım. Bakın askılık asacağım ben şuraya. Size şimdi vida nasıl atılır bunu da göstereyim diyeceğim ama çoğunuz biliyorsunuzdur buraya kadar izliyorsanız. Şu ikisinin tam arasına askılığı asacağım. Önce koyup yerlerini işaretleyeyim. İsterseniz bunu metreyle ölçüp de yapabilirsiniz. Çok yan olmasın. Olabildiğince simetrik olsun. Yerimizi belirledikten sonra deleceğim yerleri görüyorsunuzdur umarım. Birini şuradan, birini alttan. Şarjlı matkabımla işlemime başlayacağım. Birinciyi deldik. Şimdi ikinci de.
Evet, ikinciyi de deldik. Şimdi dübellerimi çakayım buraya. Şu an elimde çekiç yok. Penseyle de çakabilirsiniz. İlla çekice gerek yok burada. Böyle yapayım iyice. Bu şekilde. Şimdi matkabımın şarjını tekrar inceleyeceğim. Hatta çalıştırıyorken bakalım. Çalışır durumda da yüzde yüz gösteriyor şarjını halen. Isınma durumu tabii ki de bayağı zorladık. Bayağı biraz ısınmış. Şimdi vidalama işlemimize geçelim. Yine şarjlı matkabım ile vidalayacağım. Zaten iki tane vidam vardı. Birini tamamen sıkmıyorum. Diğerini şu düz olacak biçimde. Bu şekilde bakın. Gayet sağlam. Bunu da tamamen sıkalım. Evet. Artık matkabımı asacak yer buldum. <laughs> Evet dostlar, videomuzun son kısmına geldik. Kapanış kısmına yani. Bakın bununla duvarı deldim. Bakın bununla, bu darbeli matkabın ağzı yani. Demeyin ki ya sen duvar delmeyi bilmiyorsun falan. Bunun biraz şu ucundaki elmaslar gitmiş. Buna da dikkat edin. Buna göre yani biraz kötü ağız kullanarak matkabımı test ettim. Böyle bir tane de ağaç, ağaç ucu, <laughs> ağaç delme ucu vardı elimde. Muhtemelen bunun da körelmiştir ağzı. Şuraları iyi ama şu uç kısmı körelince zaten buralar iyi olursa olsun. Şurası önemli. Kesip gitme yeri. Bayağı da kalın yani, görüyorsunuz kalınlığında. Bununla da denedik. Matkabımızın performansını dediğim gibi zaten bu bir şarjlı matkap. Yani el matkabı değil. Bununla gidip koca betonu delecek değilsiniz. Zaten büyük bir iş yapıyorsanız bu şarjlı matkabı aldıysanız ufak işlerde kullanmak için almışsınızdır. Veya evinizde kendiniz üç beş şeyi tamir etmek amaçlı almışsınızdır bunu. Veya işe yeni başlamışsınızdır. Ya şimdilik bunu alayım da biraz daha fazla para kazandığımda daha iyisini alayım demişsinizdir. Gidip bununla İnşaatta beton delmeyin yani. Bu gelmez öyle şeylere. Yanar motoru. Sıkışınca direkt motorun içinden duman çıkmaya başlıyor. Sıkışmaya gelmez. Zaten bu bataryalarda da otomatik voltaj kesici devresi vardır. Bunu çok sıkıştırdığınızda çok şey yapınca direkt voltajını kesiyor. Bakın. Hatta göstereyim sizlere. Bakın. Tabii böyle olmaz. İyice şuraya alayım. İyice bakın kesti. Çok sıkıştırdığımda kesti. Otomatik bakın.
Bak çok sıkıştırmaya gelmez bu yani. Tekrar böyle resetleyince çalışır. Otomatik kesicisi vardır. Direkt keser yani, kapatır. Çok sıkıştırmaya gelmez dediğim gibi. Bunu alacak arkadaşlar, tekrar söylüyorum. İşe yeni başlamış, yaklaşık beş yüz liraya bunu alayım, tamam mı? iki bin liralık, bin liralık bir iş alırım. Bundan bir kar ederim. Sonra birkaç iş daha alırım, kar ederim. Kenara parayı atarım atarım, daha iyisini alırım diyen insanların alacağı bir üründür. Bakın ben bir yıldır kullanıyorum gerçekten inşaatlarda. O kadar da hor kullandım ki bataryalarını zaten nasıl hor kullandığımı sizler videolardan daha iyi biliyorsunuzdur. Alınır mı diyecekseniz alınır. Ama bir yere kadar gider. Bunu söyleyeyim. Çok büyük işlere gelmez. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Buna benzer videoların devamı için aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.